3.
Dön sarı fırfır dön.
Olacak iş değil. İpi yine sıkı saramamışım.
Ne yapayım?
Gol! İşte bu. Hayri abi nasıl avladım seni ama?
Hop, dur bakalım Akın. Tam direğin altından gitti. Bence out'tu.
Ne yapayım?
Hadi Kaşif. Uç bakalım. Göreniniz var mı? Nereye gitti bu? Uçak gözden kayboldu. Galiba dünya rekoru kırdım.
Ne yapayım?
Ve Mert'ten bir üçlük daha. Çak.
Tekrar öndeyiz Kamilciğim.
Ne yapayım?
Merhaba abi.
Hayır çocuklar.
İnat etme abi, değiştirelim senin görünüşü.
Her şey görünüş mü yeğenim? Ben göze değil, gönle hitap ediyorum.
Ne yapayım?
<sighs> Evet sevgili dinleyiciler, Radyo Rafadan'ın ilk canlı yayınına hoş geldiniz. Evet, günün konuklarından ilk olarak Hayri ile başlayalım. Hayri biliyorsunuz ki oldukça renkli bir kişilik. Eminiz ki bizimle paylaşacağı çok ilginç hikayeleri vardır. Hayri, hoş geldin.
Ne yapayım?
Röntgen gözünü kırpacak. Başaracaksın Mordecai. Hey, hile yapıyorsun.
Gözümü kırpmıyorum değil mi? Göz kırpma, göz kırpma, göz kırpma, göz kırpma, göz kırpma, göz kırpma, göz kırpma. <laughs> Hey, hile yapıyorsun.
Ne yapayım?
Karneleri taşımama yardım ettiğin için teşekkürler Necati.
Ne yapayım?
İyi. Madem ki açmayalım diyorsunuz.
Kutuları bu poşetlerin içine koyun arkadaşlar.
Kutularımızı bu poşetlerle mi koruyacağız yani?
Evet Hayricim, bu poşetlere yıllarca hiçbir şey olmuyormuş.
Ne yapayım?
Macera dolu yazılardı Basri amca. Bu kitabın adı ne?
Kitap değil Kamil abi. Günlük o.
Ne yapayım?